Merhaba.
İyi misiniz? Neyiniz var?
Kızım o olaydan sonra belimi doğrultamadım bir türlü.
Demeyin öyle ya. Biz halledeceğiz bir şekilde. Hem gün doğmadan anneler doğar derler.
O gün içeri su girdi. Yeni malların hepsi çöp. Çok zararım var. E zaten dükkan kirası da uçtu gitti. Yani yok, ben karar verdim. Dükkanı devredeceğim. Zaten iki kişi var görüştüğüm.
Nasıl yani?
Kızım bir kuruş kazanamadıktan sonra burada durmanın bir anlamı yok ki. Memlekete giderim, emeklilik maaşıyla geçinir giderim.
Hay Allah, ben ne diyeceğimi bilemedim. Çok üzüldüm.
Ya kusura bakma, sen de bana güvendin ama...
Yok siz kusura bakmayın asıl. Ben sürekli izin isteyip durdum. Tam randımanlı çalışamadım.
Kızım sen çocukların derdindesin. Hepimiz bunu biliyoruz.
Peki hemen mi devredeceksiniz?
Ya mümkünse hemen. Ee, ama devredemezsem de dükkanı kapatırım. Kira işlemesin boş boşuna. Ha senin e, maaşını e, hallettim.
Veysel Bey, eğer zor durumdaysanız inanın.
Bak bu halinde bile hala beni düşünüyorsun. Al kızım al. Hakkını helal et.
Helal olsun. Ne demek, siz de hakkınızı helal edin lütfen. Çok teşekkür ederim. Merhaba Melih Bey. Ee, bir gelişme olursa beni arayın demiştiniz ya. Ben artık işsizim.
Nasıl yani?
Bir dükkanda çalışıyordum asgari ücretle. Fakat dükkan kapanıyor. Bu mahkemede bir sorun olur mu?
E, olur tabii, olmaz mı? Patronunuzdan rica etseniz sizi bir süre daha çalışıyor gibi gösterse.
Yapamam öyle bir şey ben. Ee, peki ya benim işimin olması velayet açısından çok mu önemli?
E tabii. Yani eski eşiniz sorunlu davrandığı için önemli. Malum anlaşmaya da yanaşmıyor. Sizin bir gelirinizin olmadığını söylemesi hakim tarafından değerlendirilir. Boşanma davalarında öncelik her zaman çocukların bakımıdır.
Tabii öyledir, doğru. Ee, tamam o zaman ben bir iş bulacağım.
E, İki gün içinde bulabilir misiniz?
En azından deneyeceğim. Ben sizi haberdar ederim. Çok teşekkürler. İyi günler.
Ay şuraya bak Allah aşkına. Oya'nın vizyonsuzluğuna bak Allah aşkına. Şu zevksizliğe bak. Ya bu ne bu böyle bu renkler? Şu hale bak. Kreş mi, çocuk yuvası mı, yönetim binası mı belli değil. Neyse artık yapacağız, başlayacağız. Bir yerden başlayacağız. Bakacağız hepsine tabii, bir anda olmaz. Evet. Önce hesap kitap işleri daha önemli. Evet, ay çok karışık kuruşuk bunlar da vallahi. Baksana. Allah, çizelgeler, tablolar. Neymiş o? Ah.
Filiz Hanımcığım, benim oğlanı getirdim.
Aa.
Geç.
Ömer gel canım, nasılsın?
Filiz abla iyiyim. Siz nasılsınız?
Sağ ol canım. Ömer sen üniversitede okuyordun değil mi? Hangi bölümdeydin?
Yapay zeka.
Oo, o derece yani. Ee, ya bak ne diyeceğim. Sen e, bu e, sitenin muhasebe bölümünde bana bir parça yardımcı olabilir misin? Ben hiç anlamıyorum bu işlerden.
Ya çocuk oyuncağı Filiz Hanım o. <laughs> Yapay zeka diyor.
Oo evet.